Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Duy Beni 6. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler. Kanat odada otururken Aziz içeri girer. Konuşmaya başlarlar. O sırada Kanat sinirlenir. Aziz'e Ekim'i eve davet etmekle ne kazandın der. Aziz ise hiçbir şey kazanmadım. Ben de seni korumak istedim der. Kanat ise sinirlenip Aziz'e sen bir salaksın der. Eğer akıllı birisi olsaydın o maskeyi kendi adına almazdın der. Böylelikle kavga ederler ve Aziz odadan dışarı çıkar. Yeni bölümde neler olacak? Hepsini sizlerle paylaşacağım. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.